Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere desenli kağıt nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce desenli kağıdı yapmak için kağıdımızın tam olarak üçgen olması gerekiyor. Tam olarak yani kare yapmak için kağıdımızı üçgen yapıyoruz. Arda kalan yerleri kesiyoruz. Arda kalan yerleri kesip geldim. Kağıdımız tam olarak kare oldu. Kağıdımızı kare ola tekrar ortadan bir dakika. Tekrar ortadan katlıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz kağıdımızı. Tam uçları birbirine değecek şekilde. Tam olarak yaptık. So- tekrar katlıyoruz. Arkadaşlar ama isterseniz siz farklı şekillerde katlayabilirsiniz. Yani minimum minimum iki, ta, iki kere katlayın. Minimum iki kere katlayın. Katladıktan sonra ben şu anlık iki kere katlayacağım. Sonra üçgen yapıyoruz. Bir üçgen. Üçgenin kenarlarını birleştiriyoruz. Bu da kare gibi minimum iki kere. İsterseniz birleştirmeyin. Yani isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Kağıdımızı yap, üçgen yaptıktan sonra bir yerden açık kalacak, bir yerden kapalı olacak. Tam olarak bir üçgen olacak. Kağıdımızın kenarlarından üçgen, e, kare, daire istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Fa- ister geometrik şekillerde olsun, ister farklı olsun, ister istediğiniz gibi yapabilirsiniz yani demek istediğim. Ki ben şu anlık üçgen yapacağım. Hemen kesip geliyorum. Arkadaşlar ben ke- kenarlardan küçük küçük üçgenler kestim. İsterseniz siz e, geometrik şekil olsun, simetrik olsun olmasın, istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Küçük küçük üçgenler kestim ben şu anlık. Altlardan isterseniz kesebilirsiniz. Ama kesmek istemiyorsunuz, kesmeyin. Alttan keserseniz kağıdınız biraz, biraz yırt, yırtılabilir. Şimdi açık olan taraftan keseceğiz. Kenarlardan. Bu sefer kare keseceğim ben. Hemen kesip geliyorum. Arkadaşlar bu arada ke buradan keserken, yani açık yerden keserken tek bir tarafından değil iki tarafından da kesiyoruz. Bunu bilin.
Arkadaşlar kestim. Ben buraları kare olarak kestim. Diğer tarafları üçgen olarak, son üst taraf kaldı. Burayı da isterseniz üçgen gene istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben sadece üstünden e, şu anlık üçgen olarak keseceğim. Üçgeni ben e, biraz büyük ya yapacağım ama siz küçük yapın. Şu an birazcık üçgeni büyük yaptım ama siz küçük yapın. Yaptıktan sonra bitmiştir. Artık kağıdımızı açabiliriz. Gördüğünüz gibi desenler çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi desenler bu şekilde. Siz nasıl keserseniz o şekilde olur. Her desenler farklı farklı. Gördüğünüz gibi bazı yerlerinden üçgen, bazı yerlerinden kare. Ben tam olarak düzgün kesemedim şu an. Yamuk yamuk oldu biraz. Ama siz e, kesersiniz. Gördüğünüz gibi desenli desenli kağıdımız oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.